Exit process fonksiyonunu da çağıran son shellcode'umuzun opcode'larını hex scriptimiz ile bir dosyaya 16'lık formatta yazalım. Notepad++ ile bu dosyayı açalım ve içindeki null byte'ları inceleyelim. Shellcode'umuzu incelediğimizde içinde 12 adet null byte olduğunu görüyoruz. Bildiğiniz gibi null byte'lar C stringleri için string sonu anlamına geliyor. Eğer shellcode'umuzu C string fonksiyonlarından biri aracılığıyla hafızaya yazdıracak olursak, shellcode'umuzun null byte'tan sonraki kısmı hafızaya kopyalanamayacaktır. Bu nedenle eğer bu tür bir açıklığı exploit edeceksek null byte'lardan kurtulmamız lazım. Derlenmiş olan kodu disassemble ederek null byte içeren opcode'lara neden olan instruction'ları inceleyelim. İkinci satırda process environment block'un adresini edindiğimiz satırın ürettiği opcode'larda bolca null byte görülüyor. 12. satırda hex 21 byte ilerideki bir fonksiyon çağırdığımız satırda yine null byte'ları görüyoruz. Bu satır assembly kaynak kodumuzda 18. satırdaki fonksiyon bul fonksiyonu çağırdığımız satıra denk düşüyor. Disassembler'ın elinde sembol bilgisi olmadığından fonksiyon adını kullanamıyor. Ancak fonksiyonun başlangıç adresini bizim için hesaplayarak disassemble edilmiş olan kod bölümünde gösteriyor. Buna göre fonksiyon bul fonksiyonu hex 48 adresinden başlıyor. 15. satırda calc kelimesinin sonunu ifade edecek null byte stack'e yazmak için kullandığımız push 0 instruction'ı da null byte içeriyor. Bir başka push 0 instruction'ı da 18. satırda winexec fonksiyonuna verdiğimiz birinci parametre için kullandığımız push 0 instruction'ı. 23. satırda hex 4 byte ilerideki bir fonksiyon çağırdığımız satırda yine null byte içeriyor. Burada tekrar fonksiyon bul fonksiyonu çağırıyoruz.
Shellcode assembly kodumuzda bu satırın 29. satıra denk düştüğünü görüyoruz. Hatırlarsanız önce winexec fonksiyonunu, daha sonra da exit process fonksiyonunun adreslerini bulmak için fonksiyon bul fonksiyonunu çağırmıştık. 24. satırda bir başka push 0 instruction disassemble edilmiş halini görüyoruz. Bu satırda exit process fonksiyonu parametresi olarak kullandığımız 0 değerinin stack'e yazılması için kullanılıyor. Birinci instruction ile ilgili problemi 3 farklı instruction ile ortadan kaldırabiliriz. Öncelikle XOR EBX EBX instruction ile EBX register'ını sıfırlayabiliriz. Daha sonra move BL hex 30 instruction ile BL register'ına hex 30 değerini atayabiliriz. Son olarak move EAX FS EBX instruction ile null byte içermeyen opcode'lar üretebiliriz. Fonksiyon bul fonksiyonunu çağırdığımız instruction'larda ilerideki bir adresi call near instruction ile çağırdığımız ve relative adres 32 bit olduğu için bolca sıfırımız var. Bilgisayar aritmetiğinde bir rakamın negatif karşılığı two's complement denilen yöntemle hesaplanır. Bu yöntemin detayına girmeyeceğim ama örneğin 21 byte ilerideki bir relative adresi ifade etmeye çalıştığımızda hex 000000015, 21 byte gerideki bir relative adresi yani eksi 21 ifade etmeye çalıştığımızda hex FF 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 EB rakamı karşımıza çıkacaktır. Bu nedenle eğer çalıştıracağımız fonksiyonlar call instruction'dan daha önce olursa negatif bir relative adresi çağıracağız. Bu durumda call instruction'daki null byte'lardan kurtulmuş olacağız. Push 0 instruction'larını çözmek gayet kolay. XOR EBX EBX ve push EBX instruction'ları ile null byte üretmekten kurtulacağız. Hatta daha önceden sıfırlanmış bir register varsa üreteceğimiz exploit kodundan bir byte daha tasarruf bile edebiliriz. Bu saydıklarımızın dışında null byte'lardan kaçınmak için kullanılabilecek daha pek çok kodlama tekniği mevcut. Şimdi belirlediğimiz tekniklerle shell kodumuzun tekrar düzenlenmiş halini inceleyelim. Process Environment blokun adresini bulmak için kullandığımız kodu yeniden düzenledik. Bu kod ile orijinal assembly kodumuz arasındaki en önemli fark, call relative instruction'larını geriye doğru yapabilmek için kodun akışını jump ana fonksiyon satırı ile kodun son bölümüne doğru yönlendirmek. Kod satırları bu bölümden daha yukarıda bulunan fonksiyon bul fonksiyonunu çağırdığında üretilen relative adres değerleri negatif olacak ve bilgisayar aritmetiği sayesinde null byte barındırmayacak.
Push 0 satırlarını da en aşağıda XOR EDX EDX ve push EDX satırlarıyla değiştirdik. Şimdi yeni shellcode'umuzu NASM ile derleyerek üretilecek opcode'ları inceleyelim. Kodumuzu disassemble ederek opcode'larımızın null byte içermediğinden emin olalım. Gördüğünüz gibi yeni kodumuz derlendiğinde null byte içeren bir opcode üretmiyor. Bu örneğimizde kötü karakter olarak sadece null byte'a odaklandık. C-string fonksiyonları açısından newline karakteri de null byte karakteriyle aynı nedenle kötü karakter olarak sayılabilir. Bunların dışında hedeflenen uygulama algoritmasına ve uygulamada kullanılan fonksiyonlara bağlı olarak farklı kötü karakterler de bulunabilir. Bu karakterleri tespit etmenin en iyi yolu, shellcode hafızaya yazıldıktan sonra shellcode'un yazılması sırasında herhangi bir kesilme olup olmadığının ve shellcode'un herhangi bir bölümünün bozulup bozulmadığının incelenmesi olacaktır. Bu aşamadan sonra tespit edilen kötü karakterlerden kurtulmak için veya uygulama algoritmasına uygun karakterler içeren shellcode üretmek için gerekli çalışmalar yapılmalıdır. Bu bölümü sonlandırmadan önce shellcode'un büyüklüğünün de çok önemli olabileceği durumlar olduğunu tekrar hatırlatalım. Burada geliştirdiğimiz shellcode örneği büyüklük açısından daha da optimize edilebilir. Genel olarak shellcode'un jenerikleştirilmeye çalışılması onu büyütücü etki yapıyor. Ancak uygulamaya özel shellcode geliştirildiğinde de her seferinde yeniden uyarlama ihtiyacı ortaya çıkıyor. Metasploit shellcode'larını incelediğimizde modüler olma ve jenerik olma, yani birden fazla Windows işletim sistemi platformunu destekleme ihtiyaçlarının bulunması nedeniyle olabileceklerinden daha büyük olduklarını görebiliriz. Shellcode büyüklüğünün problem yaratacağı durumlarda kendi shellcode'unuzu yazabilmeniz size avantaj sağlayacaktır.